Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese bahçeden merhaba. Bahçeye bahar geldi. Ağaçlar çiçek açtı. Biraz da budandı. Biraz derken baya baya budandı. Ortalık biraz çalı çırpı dolu. Anca toparlanıyor. Şöyle göstereyim size de bahçeyi. Ağaçlar çok yükselmişti. Boyları çok uzadı. O yüzden biraz budama yapıldı. Artık ortalık toparlandıkça biraz biraz kesiliyor, doğranıyor. Azar azar inşallah toparlanacak. Bunlar da beyaz gaz yavruları, sevgili kocası, hepsi bir arada. Sesleri duyuyorsunuz, tıslamaları, yanaşma diyorlar. Her ne kadar sahipleri olsam da beni de yavrularına zarar vereceğim diye düşündükleri için yanaştırmak istemiyorlar. Maşallah 7 yavru, hepsi sağlıklı. İrili ufaklılar. Niye derseniz yumurtanın boyutu arkadaşlar baya baya yavrunun gelişimini etkiliyor. Şu bir tanesi baya iri. Artık hangisinin yavrusu bilmiyorum. En büyük yumurta Alacanın yumurtasıydı. Onun yavrusu olabilir. Abi gelin lan, gel. <laughs> Kaçışa bakın. Rahat dursunlar diye arkadaşlar yem de attım ama çok yanına yaklaşınca kaçıyorlar. Yavrular aslında bana alışık. Akşam içeri gelince peşimden ayrılmıyorlar. Maşallah keyifleri yerinde arkadaşlar. Filik gaz da yavruları çıkardı. 7 tane de onun yavrusu oldu. Geçen sene de 7 7 7 gittiydik. Bakak bu sene 7'den başladık. İkinci seferde 7 oldu. Diğerlerine bakalım ne olacak. Gidelim filik gazın yavrularını da göstereyim size.
Başka sürprizlerim de var. Onları da gösteririm birazdan. Ama şöyle bahar geldiği zaman çok güzel oluyor. Şu çallar biraz görüntüyü bozsa da ağaçların bulanmış dalları. Ama güzel. Bunlar da gidiyor, biz de gidek. Bakalım neler var. Bunlar da filik kızımın yavruları arkadaşlar. Neredeyse bir haftalık olacaklar. Görüyorsunuz nasıl seviniyorlar, suyu bulduydular. Analar da burada. Teker vardı arkadaşlar. Tekeri de kaldırdım. Çünkü artık hareketlenmeye başladılar. Tekerden kendilerini atıp tekrar çıkamıyorlardı. Şimdi böyle düz ayak rahatça girip çıkıyorlar anaların altına. Ama biraz güneş olsaydı bunları da çıkaracaktım. Ama böyle soğuk da değil ama güneş yok. Kaz yavrularını ilk kez ne zaman dışarı çıkarır derseniz, hava sıcak olursa şöyle yürümeye başladıktan sonra, şöyle 4 günlük falan olduktan sonra artık yuvada durmak istemiyorlar. Zaten 2 günlükken ya da 2 günlükten sonra artık bir şey yiyip içmeye başlıyorlar. 3-4 günlük olunca da böyle normal istedikleri gibi rahat anaların peşine gidebilecek hale geliyorlar. Yeni çıkmışken zaten paytak paytak böyle yata yata yürüyorlar. Biraz yürüyüp geri yatıyorlar yere. Sonra geri dinlenip geri kalkıyorlar. Tam böyle yürümeye başladıktan sonra şöyle 3-4 günlük 5 günlük diyeyim size. O zaman dışarı çıkarabilirsiniz. Hava sıcak olursa istediği zaman suya da girebilir. Yeter ki yavruları ıslak bırakmayın arkadaşlar. Bazı yavrular çok aşırı derecede ıslanıyor. Ona dikkat edin. Aşırı derecede ıslanmasınlar. Böyle sırılsıklam oluyorlar. Yem olarak da civciv yemi verin. Yanına da böyle ot koparıp verin. Zaten şu an mevsimi. Benim bura bahar. Daha yeni geldi bahar. Ağaçlar maaşlar çiçek açtı.
Şu an tam gaz yavrusu mevsimi. Tam zamanında çıktılar bunlar. Havalar da artık ısınıyor. Hava güneş olursa artık bunları da yarın ya da öbür gün dışarı bırakabilirim. Yani normalde de bırakırım ama erkek kaz bunları pek istemiyor. Yani analarını istemiyor. Öbür yatan dişilerine eş olan sonraki aldığım erkek. O yüzden tek başlarına dışarı bırakamıyorum. Dışarı bıraktığım zaman mecbur yanlarında durmak zorunda kalıyorum. Diğer gazlarda siyah kırma yattı. Öbür ikisi de yatmak üzere. Bugün hiç kalkmadılar. Dün bir tane yumurta aldım onlardan. İkisinden de birer tane. Bugün yumurtaları yok. Yatıyorlar boş. Belki bir tane daha yumurtlayabilir siyah olan. Bir iki güne zaten tam kızgınlaşırlar. İnşallah onları da yatırırım. Bunlar yesin içsinler. Ben size bir de tavuk cücüklerimi göstereyim. İşte size sürprizim arkadaşlar. Tavuğum cücük çıkardı. Bu da geçen seneki feriklerden. Makineden çıkardığım cücüklerden de. Maşallah bu sene kendi anne olmuş. Size civcivlerini göstereyim tek tek. Bu sade bir boz civciv. Kimisi küllü diyor, kimisi gri diyor. Ben boz diyorum. Duman rengi diyenler de var. Şu Brahma ile tepeli horozun cücüğüymüş arkadaşlar. Çünkü başka paçalı tavuğum yok. Feri yumurtlarken de gördüm, aldıydım. İlk yumurtası paçalı, tepeli değişik bir şey çıkmış. Aha, burada da bir sürpriz daha var size. Bu da kel olan mı kel kız mı bilmiyorum. Türkenlerden. Böyle kel kafalı, kel boynu bir cücük. Bazıları çirkin diyor ama ben seviyorum. Şu da gene sarı kahve değişik bir renkti. Bunun tepesi az diğerine göre. Gel lan bir kaçmayın, şöyle bir görsünler sizi. Ama bir kel cücük daha burada. İki tane kel var arkadaşlar Türkenlerden. Şurada sade kafası kınalı bir cücük var. Bu da ne renk olur? Büyük ihtimalle siyah. Boynu zincirli olur. Bir tane daha boz var arkadaşlar.
Bir tane de siyah tepeli var. 3, 6, toplam 8 taneler. 8 yumurtası vardı maşallah, 8'ini çıkardı. O bir tane daha yumurta var, 9 taneydi. Onu önceden yanlışlıkla üstüne bastı, kırıldı yumurta. İçindeki civciv daha gelişmediği için öldü. Toplam 8 tane civcivimiz var. Bu da makineden çıkan bir tavuk arkadaşlar. Geçen sene ferikti. Bu sene kendi anne oldu. Makineden çıkmasında gurk yatmasına etkisi yok arkadaşlar. Hani cinsinde varsa zaten bir şekilde uygun ortam olursa zamanı geldiği zaman yatıyorlar. Makine tavukları gurk yatmaz diye bir şey yok. Bende ligorim vardı. Ligorim bile gurk yatıp yavru çıkarmıştı. Ama nadir yatıyorlar, Çin gazları gibi. Öyle düşünün. Ama makineyle gurk yatmanın bir alakası, yatmamanın bir alakası yok. Gene görüşürüz arkadaşlar. Ortalık şenleniyor inşallah. İlerleyen zamanlarda yeni videolarla görüşürüz.